Bunu yapmana hiç gerek yok, nefes alamıyorum. Yine ekipmanımız. Evet. Hazır. Selam, Yeliz ben. Hoş geldin YouTube kanalıma. Daha önce birkaç videom daha var. Onları izlemediysen izlemeni tavsiye ederim. Çünkü videoların sırasını sistematik olarak aslında en baştan başlayarak bedenini, seni ve aslında bedenle ilgili mini mini anatomik bilgileri de üç boyutlu olarak zihninde oturmak üzere tasarlanmış bir kanal hazırlamaya çalışıyorum. Şimdi bugün sırada omurga hareketliliğimiz var. Bu zamana kadar karın aktivasyonları, nefesler, neler neler yaptık. Bence izlesen iyi edersin. Geldik. Dört ayaktayız. Dört ayak pozunda el bileğim, dirseğim ve omzum aynı hizada. Ve dizlerim de hemen kalça eklemin altına konumlanmış durumda. Omurgayı niye hareket ettiriyoruz? Önce bir onu söyleyeyim. Omurga mobilitesi neden önemli? Omurganın içinden bütün bizim hayat aktivitelerimizi sağlayan sinir sistemimizin ana elemanları geçiyor. Böyle elektrik kabloları gibi düşün. Dolayısıyla o kabloların hareket edeceği alan, omurgayı böyle yuvarlak bir silindir boru olarak düşün. İçinde hareket edeceği alan ne kadar ona uygun olursa, sağında solunda boşluğu vesairesi, akışı, oradaki kan akışı ne kadar uygun olursa, dolayısıyla senin sinir sisteminin hareket ettiği, barındığı yer, iletimi ayarladığı yerde o kadar sağlıklı olacak. Yani aslında bütün hayatını etkileyecek bir yerden bahsediyoruz. O yüzden omurganın hareketliliği çok önemli. Geldik şimdi tırıvırları geçtiysek. Şimdi önce cat cow'la başlıyoruz. Yani kedi, inek. Nefesimi alırken göğüs kafesimi karşıya açtım. Bu inek pek ineğe benzemiyor olabilir. Hint inekleri böyle tuhaf oluyor. Bizim alışılmışımızın dışında oluyor tipleri. Nefes aldım. Sanki nefes alırken başımın tepesinden görünmez bir iple yukarıya doğru uzuyorum. Nefesi verirken bak kuyruk sokumumdan başlayarak yuvarladım omurlarımı. Ve sırtımı kediler korkar da iter ya hani yukarıya böyle kendini. Ve tekrar nefesi aldım. Belim aşağıya çöktü. Tek tek omur omur. Başımın tepesinden yukarı uzadım. Ve nefesi verirken belimden başlayarak yuvarladım sırtımı. Birisi geldi, kedi korktu. Ve tekrar nefesi aldım. Belini aşağıya, göğüs kafesini aşağıya yere itmeye devam et. Böyle bir şey değil. İyice uzadın ve nefesi verdin. Tekrar. Yine tüm bunları yaparken hiçbir yere gitmiyoruz. Acelemiz yok. Lütfen fark ederek yap. Nefesi verirken de alırken de bu omurlarının, yani omurgayı oluşturan bu tek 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 kemiklerin üst üste binerek hareket ettiğini fark et ki dikkatini yine bedenine getirmeye çalış. Böylelikle En azından fitness'a gidip böyle sadece telefonda Instagram'a bakarken bacak çalışıyor halinden bir farkı olsun. O yüzden pilates ve yogayı uzmanlar öneriyorlar. Çünkü nefes, zihin ve beden bütünlüğünü sağlamana yarıyor tüm bu farkındalık hali. Hadi bir tane daha nefes al. Ve nefesi verirken kabarttım. Şimdi kolların yorulmuş olabilir. Şöyle salla omuzlarını. Şimdi geldik tekrar dört ayaktayım. Sağ elimi ensemin arkasına aldım. Kendimi bastırmıyorum böyle, çenemi kapatmıyorum. Dirseğim açık. Nefes aldım. Göğüs kafesimi sağa doğru açtım. Verirken diğer tarafa doğru döndürüyorum. Yine sanki çamaşır sıkıyormuşsun gibi düşün. Nefesi al, açtım sanki geldi buraya nefes. Nefesi verdim bu tarafa doğru. Çamaşırı böyle sıktım. Akciğerlerim küçülerek nefesi boşaltmama yardımcı oldu. Tekrar nefesi al ve nefesi verirken diğer tarafa ve son kez. Ve nefesi ver. Diğer tarafa. Şimdi koydum sağ elimi. Şimdi diğer tarafı yapalım. Sol elimi ensemin arkasına aldım. Sağ omzumun içine çökmüyorum. İt yere. Nefesi al. Sola doğru aç göğüs kafesini ve nefesi verirken bu tarafa doğru. Bak burası çapraz şekilde aslında sıkıştırarak nefesi boşaltıyor. Tekrar nefes al. Ve nefesi boşalt. Ve tekrar. Ve nefesi boşalt. İnşallah sen de benim gibi gülüyorsundur. Beni melekler güldürüyor ara ara. Gülmeden <laughs> duramıyorum. <laughs> Geldim. Tekrar dört ayak üstündeyim. Bu defaki hareketimizin adı kedi kuyruğunun sallanması aslında. Şimdi sağ topumu kalçama yaklaştırdım. Bu benim kuyruğum. Ben de kediyim. Şimdi nefesi alırken geldim bu tarafa doğru. Kuyruğumu sağda ve böylelikle nefes videolarımı izlediysen hatırlayacaksın. Sol akciğerime doğru nefes aldım ve verdim ortaya. Nefes aldım burada ve verdim ortaya. Nefes al ve ver ortaya. Nefes al ve ver ortaya. Koydum. Şimdi sol topumu kalçaya yanaştırdım. Soldan geldim, nefesi aldım ve verdim ortaya. Yine aşağıya lütfen çökmediğinden emin ol. Kendini it yukarıya doğru. Ve tekrar nefesi al. Arada karıştı. Ve ver ortaya. Nefesi al. Ve ver ortaya. Nefes al. Ve ver ortaya. Ve indirdim. Çok iyi.
Yine bir sürü hareket yaptık. Bu defa omurgamızı hareketlendirdik. Videoyu bir sonlandırmadan önce kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı ve sevdiklerinle paylaşmayı unutma. Desteklerin için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiler. Circle. Unuttum. Dur gel.